İnşallah.
Evet, Hüccet Yankaya.
Vallahi efendim, ben diyorum ki bu Kumlukoz hayatta geri kalmaz.
Bitmez.
Bitmez. Gelen vatandaşlar memleketidir, gelirler.
Evet, Sıddık Koçak.
Bu iklim değişikliğinden dolayı millet buraya göç eder, gelir. Su kıtlığından dolayı yine buraya millet göç eder, gelir.
Evet, Yılmaz Ergün.
Ya efendim, Ebe suyu burada olduğu müddetçe bu insanlar buraya gelir. Ama nasıl gelir? Burayı onlara sormak lazım.
Evet, Yaşar Muzak.
20 yeni nesil devam eder yani. Hiçbir şey olmaz.
Aynen devam.
Aynen devam eder yeni nesil. Daha da iyi olur.
Evet, Kumlukoz köyünün eniştesi.
Yeni nesilden ümit etmiyorum. Gelmezler. Bu nesil bittikten sonra bu köyler gider. Ben o görüşüyorum.
Evet,
Ben tam tersini iddia ediyorum. Yeni nesil gelirler. Daha da iyi olur yani. Gelirler kesinlikle.
Öyle mi diyor İlyas Bozdere?
Aynen öyle, öyle diyorum yani.
Evet, Mehmet Koçak.
Bence de dönüşler başlar. 20 sene sonra bak bu köy belki daha da fazla olabilir. La, Konya'da sular kurumuş adam. 50 senelik su diye kurudu diyor. Mecbur geldiler.
Yeraltı suları da kalmadı.
Hep kaynaklar kurudu.
Evet, Yılmaz Bozdere.
Vallahi ben Mehmet abiye katılıyorum.
Vallahi.
Bu köyün üretimi de fazla Allah'a şükür. Yani burada yok çocuk falan ama dışarıda çoktur. Gelirler.
Gelirler.
Gelirler abi.
Evet, Enver Karakoç.
Fabrikalar gitgide işçi tökmeye başlıyorlar. İşçi töktü mü 20 yıl sonrası.
Bak, 20 yıl sonrasını düşün.
Bu adamlar nereye gelecek? Gene vatanına gelecek. Öz vatanına gelecek. Buraya gelecek.
Nitekim göç başladı diğer yerlere.
Doğru doğru.
Evet, Necdet Karataş.
Aynen devam eder. Ben diyorum ki 20 yıl sonraya şu andaki olan insanlar devam eder.
İlk defa
Evet, Teviti mi? 20 yıl sonra köy ne olur?
Daha yeter.
Yılmaz abi bir şey diyecek.
20 yıl sonra da mı bu jenerasyon gitti mi aynı bizim tak gibi olur burada.
Yayla, Köy yaylaya döner.
Yayla gibi. Öyle aynı olur.
Evet, Şeref Elmacı'ya sormadık. 20 yıl sonra köy ne olur Şeref abi?
20 yıl sonra köy inşallah devam eder. Ama tahminime azalır.
Evet, herkesin farklı fikri olan var mı? Evet, İlyas Bozdere.
Genç nesil şeyi seviyor yani, böyle iklimi seviyor, doğayı seviyor. Kesinlikle ben tersini düşünüyorum, gelirler. Gelirler.
Tatil köyü olarak buraya kullanırlar.
Aynen öyle.
İlyas, hiçbir gencin buraya gelip de kalacağını sanmıyorum. Gelir ben 10 günlüğüne.
20 yıl sonra bu videoyu yayınlayacağım.
Yaylaya gidiyoruz işte ya. Allah Allah. Yaylaya gitmiyor muyuz?
20 yıl sonra yayınlayacağım.
Ama bir hafta geldi.
Bakalım 20 yıl sonra kimler burada olacak? Evet, bu videoyu 20 yıl sonra yayınlayacağım. Bakalım kimler var.
20 yıl sonra.
İnşallah, inşallah. İnşallah o yayınladığınız zaman ulaşır.
Sen kendi